Hiç düşündünüz mü, en sıradan anlar bile nasıl akıl almaz bir şeye dönüşebilir? Mesela basit bir dişçi randevusu. Bugün size anlatacağımız hikaye tam da böyle bir anda başlıyor. Bir gencin cennetin kapılarına kadar gidip geri döndüğü, yaşam ve ölüm hakkındaki bildiğimiz her şeyi sorgulatan o inanılmaz yolculuğa çıkıyoruz.
Bakın, hikayenin kahramanı yaşadıklarını tam olarak bu cümleyle özetliyor. Kelimeler yetersiz kalıyor diyor. Bu bile aslında bize nasıl bir derinliğe ineceğimizin sinyalini veriyor, değil mi? Bizi kelimelerin yetmediği, çok kişisel, çok derin bir yere davet ediyor.
Peki bu akıl almaz yolculuk nerede başlıyor dersiniz? Hiç beklemediğiniz bir yerde. Hepimizin bildiği, hatta belki de pek sevmediği o yerde. Bir dişçi koltuğunda.
Yıl 1981. Gözünüzde canlandırın. 14 yaşında bir genç yanında annesiyle dişçide. Basit bir çürük dolgusu yapılacak, hepsi bu. O günün hayatının geri kalanından tamamen farklı olacağına dair en ufak bir fikri bile yok tabii ki.
Zaten kendisi de yıllar sonra bunu söylüyor. Basit bir ziyaretin böyle bir yolculuğa çıkacağını nereden bilebilirdim ki diyor. İşte o an, o sıradanlık perdesi yırtılmak üzere ve bildiği her şey temelinden sarsılacak.
Ve o an geliyor, dişçi gülme gazını veriyor. Fiziksel dünya yavaş yavaş kaybolmaya başlıyor ve hikayemizin asıl kalbine, yani o beden dışı yolculuğa adım atıyoruz.
Gazı aldıktan sadece saniyeler sonra her şey değişiyor. Önce böyle garip bir his, bir karıncalanma. Sonra sanki yer çekimi yok olmuş gibi bir hafiflik. Ve pat, fiziksel bedeniyle arasındaki o bağ bir anda kopuveriyor.
Bir an sonra kendini odanın tavanında süzülürken buluyor. Aşağıya bakıyor ve ne görüyor? Endişeli bir dişçi, bir asistan ve annesi. Panik içindeler. Seslenmeye çalışıyor. "Hey, buradayım, beni duyun" diye bağırıyor ama nafile. Sesi onlara ulaşmıyor. Sanki farklı bir boyutta, görünmez ve duyulmaz bir halde.
Sonra işler daha da garipleşiyor. Odanın tavanı sanki bir sis perdesi gibi aralanıyor ve görünmez bir güç onu yukarı, doğruca gökyüzüne çekiyor. Ve sonra zifiri karanlık bir tünele giriyor. Ama nasıl bir hızla? Bildiğimiz, anladığımız hız kavramının çok çok ötesinde bir süratle.
İşte o karanlık tünelin sonunda göz kamaştıran bir ışık beliriyor. Şimdi hazır olun çünkü kelimelerin gerçekten de yetersiz kaldığı o ilahi aleme onunla birlikte biz de ilk adımımızı atıyoruz. Işığın içinden çıktığında gördüğü manzara gerçekten inanılmaz. Dünyada gördüğü hiçbir şeye benzemeyen bir parlaklık. Gökyüzü o kadar canlı ki sanki yaşıyor. Bulutlar evrenle birlikte nefes alıyor gibi. Renkler, dünyada böyle renkler yok ve tam karşıda devasa pırıl pırıl parlayan altın kapılar. Zamanın sanki hiç akmadığı sonsuz bir bahçe.
Ama olay sadece gördükleri değil, hissettikleri. Havanın kendisi bile canlı, anlatabiliyor muyum? Her bir zerresi saf bir sevgi ve huzurla titreşiyor. Öyle bir yer ki orada endişe, korku, olumsuzluk diye bir şeyin var olması imkansız. Mutlak bir sığınak.
Peki bu huzur dolu bahçede yalnız mıydı? Hayır. İşte burada sevdikleriyle beklenmedik bir şekilde karşılaşıyor.
Bahçede yürürken yanında meleğe benzer bir varlık beliriyor. Upuzun sarı saçları, kristal gibi mavi gözleri var. Ama en ilginç yanı iletişim kurma şekilleri. Tek bir kelime bile konuşmuyorlar. Her şey saf sevgi ve anlayış dolu titreşimlerle doğrudan zihinden zihne akıyor.
Ve işte geldik hikayenin belki de en kritik anına. Hayattayken hiç tanışmadığı büyük babası ona sıcacık bir sesle "Merhaba evlat" diyor. Tam o sırada vefat ettiğini bildiği büyük annesi beliriyor ve tek bir cümle söylüyor ama nasıl bir kesinlikle: "Şimdi geri dön." Biri sevgiyle karşılıyor, diğeri net bir emir veriyor. O anki kafa karışıklığını bir düşünün.
Büyükannesinin o kesin emriyle birlikte her şey tersine dönüyor, o huzurlu yolculuk bitiyor ve istemsiz ani bir geri dönüş başlıyor. Tünele tekrar çekiliyor ama bu seferki yolculuk çok farklı. Giderken merak vardı, şimdi ise derin bir kayıp hissi, bir özlem var. Ruhu orada, o inanılmaz mutlulukta kalmak istiyor, resmen direniyor.
Ve o sarsıcı an, sanki bir eldivenin içine girer gibi pat diye bedenine geri dönüyor. İlk hissettiği şey ciğerlerine dolan havanın acısı. Gözlerini açıyor ve kendini bir tıbbi acil durumun tam ortasında buluyor. Peki bütün bu olanların, bu ruhsal yolculuğun dünyevi tıbbi açıklaması ne? Çok net. Anafilaktik şok. Yani gülme gazına karşı vücudunun gösterdiği şiddetli bir alerjik reaksiyon nefesini bir anlığına durdurmuş. Peki, tamam, geri döndü ama bu deneyimden sonra hayatı nasıl değişti? O ışıktan, o bambaşka diyardan yanında ne gibi dersler getirdi? Gelin şimdi buna bakalım.
Tabii bu öyle hemen sindirilebilecek bir şey değil. 1981'de, yani olay ilk yaşandığında, olanları anlatmaya çalıştığında kimse anlamamış, kelimeler yetersiz kalmış. Ama bugün, üzerinden onlarca yıl geçtikten sonra bu deneyimin tüm hayatını nasıl şekillendirdiğini, ona nasıl bir anlam kattığını çok daha net görüyor.
Peki ne öğrendi bu yolculuktan? İşte ana çıkarımlar bunlar. Birincisi, ölüm bir son değil, aslında ait olduğumuz mükemmel hale bir geri dönüş. İkincisi, hepimiz büyük bir planın parçasıyız, birbirimize bağlıyız. Bu yüzden de ölüm korkusu evet çok doğal bir his ama aslında gereksiz. Çünkü bizim gerçek özümüz korku değil, mükemmellik, birlik ve sevgi. Ve en önemlisi hepimizi bekleyen sevgi dolu bir ışık var. Aslında her şeyin özeti şu cümlede saklı. Gördüğü o ışık diyor, sadece bir mekan değildi. O, yaratıcının, yani Tanrı'nın, yani sevginin ta kendisiydi. En saf haliyle. Hepimizin birbirine bağlı olduğu o nihai gerçeklik.
Bu etkileyici anlatımı bitirirken aklımızda bir soru kalsın istiyorum. Eğer bu yolculuğun devam ettiğini bilirsek, eğer ölümün bir son olmadığını gerçekten anlarsak, bugünü, şu anı nasıl daha farklı yaşardık? Bu bilgi hayatımızdaki seçimleri, ilişkilerimizi, her şeyi nasıl değiştirirdi?